Merhabalar, Tutku'nun Pratik Lezzetleri YouTube kanalından kabak salatasının tarifi. Yeni ve en güncel tariflerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Uygun bir tencereye 1 çay bardağı yeşil mercimek alalım ve üzerini geçecek kadar su ekleyelim. Tencerenin kapağını kapatıp mercimekler yumuşayana kadar haşlayalım. Haşlanan mercimeklerin suyunu süzüp soğumaya bırakalım. Yıkanmış 2 adet kabağı alacalı soyalım ve ardından rendenin iri tarafıyla rendeleyelim. Rendelediğimiz kabağın suyunu sıkalım. Avuçlarımızın arasına alıp fazla suyunu alalım. Uygun bir tavaya 3 yemek kaşığı sıvı yağ alalım. Rendelediğimiz kabakları ekleyip kabaklar yumuşayana kadar karıştırarak kavuralım. Kavurduğumuz kabakları soğumaya bırakalım. Soğuyan kabak ve mercimekleri karıştırma kabına alalım. Ve içerisine bir diş sarımsak rendeleyelim. 1 yemek kaşığı dondurulmuş veya bir tutam dereotu, 1 su bardağı yoğurt, yarım çay kaşığı tuz ekleyip salatayı güzelce karıştıralım. Dereotu çok çabuk bozulduğu için doğrayıp derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Gerektiğinde çıkartıp yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Karıştırdığımız salatayı uygun bir servis tabağına alalım. Uygun bir sos tavasına 2 yemek kaşığı sıvı yağ alalım. Doğranmış 3 adet ceviz, 1 çay kaşığı toz biber ekleyip sosu yakmadan şöyle bir çevirelim. Ardından salatanın üzerine gezdirelim. Görüş ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Yorumlarınız benim için çok değerli. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bol vitaminli kabak salatamız servise hazır. Umarım tarifi dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.